Tetik grubu montajı. Tetiğe tetik kilidi mandalı yayı takılır. Tetik kilidi mandalı yerine takılır. Tetik pimleri yerine takılır. Tetik mafsalının takılacağı yer yarım takılır. İğne grubu montajı. İğne çekme yayı iğneye geçirilir. Sonra iğne yatağı iğneye geçirilir. İğne yayı iğneye geçirilip sıkıştırılarak sabitleme parçaları yerlerine takılır ve iğne grubu montajı tamamlanır. Kapak grubu montajı. Arpacık kapağı yandan çakılır, mermi işaret mandalı ve yayı takılır. Mermi işaret mandalı pimi çakılır. Gez kapağı yandan çakılır ve gez vidasıyla sabitlenir. Kapama yerine yerleştirilir. Kapama vidaları ve çentikli rondelalar takılır. İğne grubu kapağa takılır. İğne kapağı, iğne yatağa bastırılarak kapağa takılır. Tırnak pimine tırnak pimi yayı, iğne kilidine iğne kilidi yayı yerleştirilir. Tırnak pimi ve yayı, iğne kilidi ve yayı kapaktaki yerlerine yerleştirilir. Tırnak yayı ve tırnak yerine yerleştirilir, tırnak pimine bastırılarak tırnak yerine oturtulur ve sabitlenir. Namlu kapaktaki yerine takılır. Namlu ateş kapağı takılır. İrca yayı yerine takılır. Fişek atacağı grubu montajı. Tetik mandalı yayı tetik mandalına yerleştirilir ve bu şekilde fişek atacağındaki yerine konulur. Tetik mandalı burcu takılır.
Tetik yayı fişek atacağındaki yerine yerleştirilir. İğne kurma mandalı yayı iğne kurma mandalına yerleştirilir ve bu şekilde fişek atacağındaki yerine yerleştirilir. İğne kurma mandalı pimi çakılarak sabitlenir. Gövde grubu montajı. Kabza gövdeye takılır ve kabza pimi çakılarak gövdeye sabitlenir. Şarjör kilidi gövdedeki yerine yerleştirilir, şarjör kilidi yayı yerine takılarak konumlandırılır. Sürgü tutucu yayı takılır. Tetik kasası yuvasına oturtulur. Tetik kasası pimi çakılır. Tetik grubu gövdedeki yerine konumlandırılır. Sürgü tutucu yayı kaldırılarak sol sürgü tutucu yerine takılır. Sağ sürgü tutucu takılır. Sürgü tutucu pimi çakılır. Namlu kilidi yayı yuvasına bırakılır. Namlu kilidi de yayın üzerine konulur. Namlu kilidi mandalı, namlu kilidi bastırılarak yuvasına oturtulur. Namlu kilidi başlığı takılır ve pim çakılarak sabitlenir. Tetik mafsalı gövdedeki yerine, baş kısmı tetikteki yerine gelecek şekilde yerleştirilir. Tetik piminin tamamı çakılarak tetik mafsalı sabitlenir. Fişek atacağı grubu tetik yayı tetik mafsalına takılarak gövdedeki yerine yerleştirilir. Fişek atacağı pimi çakılarak sabitlenir. Kapak grubu gövdeye takılır. Son olarak şarjör gövdeye takılarak TP9 montajı tamamlanır.